Evet çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz bakalım? Tatiliniz nasıl geçti?
Ya çok iyi geçti öğretmenim ya. Tatilde tüm dünyayı gezdim ben ya öğretmenim. Vallahi tatilim süper geçti, süper. Evet öğretmenim ya, benim de tatilim çok güzel geçti. Bütün gün oyun oynadım, arabayla oynadım, oyuncaklarımla oynadım. Bütün gün oyun oynadım ya, çok güzel.
Ee çocuklar, tamam tatilde çok eğlendiniz ama bakalım verdiğim ödevleri de yaptınız mı? Açın bakalım ödevlerinizi.
Ay öğretmenim, ben verdiğiniz bütün ödevleri yaptım. Hepsini yaptım. Bakın önümdeki defterde bütün ödevlerim.
Ya öğretmenim, tatilde ödev mi olur ya? Ben hiç ödev falan yapmadım. Bütün gün oyun oynadım.
Evet öğretmenim ya, ben de yaptım bütün ödevlerimi. Bakın hepsi burada.
Vay, aferin size çocuklar. Bütün ödevlerinizi yapmışsınız bakıyorum da. O zaman size yeni bir ödev veriyorum. Bu tahtadaki bütün taşıtların ismini yorumlara yazın bakalım. Ya öğretmenim, bu tahtadaki taşıtların ismini ben ilk defa görüyorum ya. Bunlar da ne? Evet ya öğretmenim, bizi izleyen arkadaşlar lütfen yorumlara yazın, biz de oradan kopya çekelim. Bu tahtadaki taşıtların ismini yorumlara yazın lütfen. Bu tahtada gördüğünüz bütün araçların ismini yazın. Hepinize kalp atacağım. Hadi görüşmek üzere, bay bay.
<laughs> Merhaba çocuklar. Eğer bu videoya like atıp kanala abone olmazsanız şehirdeki tüm çocukları kaçıracağım. Eğer şehirdeki tüm çocukları kaçırmamı istemiyorsanız videoya like atıp abone olun. Yorumlara da abone oldum yazın. Hadi videoya devam edelim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Aslı aşkım, artık eve gidelim ya. O kadar alışveriş yaptın, hala alışveriş yapmak istiyorsun.
Ya Kerem komiser, bunların hepsi bize lazım ama alışveriş yapmam lazım.
Ya Aslı, ama çok alışveriş yapıyorsun ya. Tüm maaşımız bütün yaptığın alışverişlere gidiyor. Hiç bize para kalmıyor.
Ya Kerem komiser, bunların hepsi bize lazım. Uf ya, anlamıyorsun ya, of ya. Hadi ben gidiyorum o zaman, biraz daha alışveriş yapacağım. Ya Kerem komiser beni artık hiç anlamıyor ya. Alışveriş yapmak istiyorum ben.
Böyn Aslı yenge ya, ne oldu anlatsana ya. Niye böyle hemen atarlı atarlı geliyorsun ya? Böyn.
Ya sorma Recep abi ya. Kerem komiser benim kalbimi çok kırdı. Hep bana kötü davranmaya başladı.
Allah Allah ya, Kerem komiser öyle bir şey yapmaz bacım ya. Öyle bir şey yapmaz Kerem komiser.
Ya Recep abi, vallahi Kerem komiserim beni artık hiç sevmiyor ya. Alışveriş yapıyorum diye bana çok kızıyor.
Böyn yenge baksana ya, Kerem komiser bir tane kadınla konuşuyor orada ya. Allah Allah, bu da kim? Şehirde ilk defa görüyorum.
Allah Allah, bu da kim ya? Ben bunu da tanımıyorum.
Kerem komiser, seni şimdi göstereceğim sana ya. Kimle konuşuyorsun sen böyle? Ay merhaba, ben size bir şey soracaktım. Kerem komiser siz misiniz acaba?
Evet evet ya, Kerem komiser benim de. Siz de kimsiniz ya? Ben sizi şehirde ilk defa görüyorum.
Evet Kerem komiser ya, ben bu şehre yeni taşındım da bu hastanede hemşire olarak işe başladım. Ama benim çok büyük bir sorunum var.
Vay, demek yeni taşındınız ha. Yardımcı olalım tabii tabii. Buyurun anlatın bakalım, ne sıkıntınız var, ne sorununuz var.
Ya Kerem komiser, bu gece bende kalabilir misiniz acaba? Benim canım çok sıkılıyor evde tek başıma.
Hanımefendi hanımefendi, siz beni yanlış anladınız. Ben bu şehrin polisiyim. Bizim böyle hizmetimiz yok. Lütfen bir daha böyle bir teklifte bulunmayın.
Ya ama Kerem komiser, bu teklifi yaptığım için çok özür dilerim ama bu şehirde sizden yakışıklı, güçlü, boylu poslu da kimse yok ki. Size çok beğendim.
Ya hanımefendi, benim eşim var, çocuklarım var. Lütfen bir daha duymamış olayım ya böyle bir şeyi. Lütfen bir daha benden böyle bir şey istemeyin.
Aa şey Kerem komiser, o zaman sizden bir şey rica edebilir miyim? Lütfen beni evime kadar bırakabilir misiniz acaba? Çok korkuyorum.
Aa ne demek ya? Tabii tabii, evinize sizi bırakabilirim ya. Hiç önemli değil. Hadi gelin benimle. Eviniz ne tarafta acaba?
Miray aşkım, akşam ne yemek yaptın?
Vallahi fakir hiçbir şey yapamadım ya. Seni bekledim. Markete gitmemiz lazım. Evde hiçbir şey yok.
Ne, evde bir şey yok mu? Bende de hiç para kalmadı ya. Akşam ne yiyeceğiz?
Ya baba baba okuldan çanta istediler, bana çanta almamız lazım.
Ya fakir nasıl paran yok ya? Akşam ne yiyeceğiz? Yemek yememiz lazım akşam. Markete gitmemiz lazım.
Arda evladım, ne çantası ya? Niye okuldan çanta istediler ya? Miray merak etme, akşam yiyecek bir şeyler buluruz evde ya.
Ya fakir evde hiçbir şey yok. Anlamıyor musun sen ya? Markete gitmemiz lazım. Nasıl bir şeyler bulacağız?
Miray aşkım, bende de para yok ya, ne yapacağız?
Ya baba baba bana da çanta almamız lazım ama.
Ya fakir evde hiçbir şey yok. Önce markete gitmemiz lazım.
Tamam tamam, siz merak etmeyin, ben zengin abiden borç isteyip geliyorum, bekleyin burada.
Zengin aşkım ya bu altınları, elmasları nereye koyacağıma şaşırdım. Evin her yeri altın elmas oldu. Artık sığmıyor eve. Koy bir yere bunları.
Ya aşkım nereye koyacağım ya, kalsın orada, elleme.
Ya baba baba bana elli bin dolar yetmiyor harçlık olarak okulda. Benim harçlığımı iki yüz bin dolar yapar mısın?
Ya oğlum elli bin dolar harçlık alıyorsun, hala benden daha çok para istiyorsun ya. Tamam iki yüz bin dolar yapayım senin günlük harçlığını.
Oley baba oley, bir de bana son model motor alır mısın?
Tamam tamam oğlum, merak etme, alırız motoru da ya, merak etme, bizde para çok. <laughs>
Aşkım bana da bir araba alır mısın, son model yarış arabası?
Ya Barbie, sen istediğin araba olsun ya. En hızlı yarış arabasını alırım sana, merak etme. Aa dur, kapı çaldı. Aa fakir hoş geldin ya. Ne oldu ya, bir şey mi oldu? Hayırdır? Zengin abi nasıl diyeceğim bilemiyorum. Ya bana birazcık borç para verebilir misin? Ne fakir, borç para mı?
Ya sen benden nasıl böyle bir şey istersin ya? Yok bende de yok. Hadi git, hadi git. Aa şey zengin abi, evde yiyecek hiçbir şey kalmamış. Markete gitmemiz lazım. Çocuğa da okul çantası almam lazım ya. Ya zengin abi, evde yiyecek hiçbir şey kalmamış. Çocuğa da okul çantası almam lazım. Ben sana bir hafta sonra öderim borcumu. Birazcık borç versen. Pis fakir ya. Gelmiş benden bir de para istiyor. Git nereden bulursan bul. Git çalış. Zengin abi, ödeyeceğim borcumu ya. Birazcık borç versen ne olur? Ya fakir, defol git evimden. Yok sana borç para falan. Vay be zengin abi. Sen de böyle yapıyorsun ha. Delikanlı abiymişsin ya. Tamam, bir daha benimle konuşma. Bir daha da benim yüzümü görme, tamam mı? Fakir, yürü git kapının önünden. Bir de benden borç istiyor. Git nereden bulursan bul. Defol git kapının önünden. Defol. Sen görürsün zengin abi. Bir gün çok zengin olacağım. Sen görürsün. Pis fakir, yürü git evin önünden. Hadi. <laughs> Zengin abi benim kalbimi çok kırdı. Birazcık dilineyim de evime ekmek götüreyim o zaman. Dilenmem lazım benim.
Ya fakir, neden ağlıyorsun?
<laughs>
Ne oldu? Zengin abiyle konuştun mu?
Ya bırak bana zengin falan deme. Cimrinin teki. Bana defol git dedi. Yürü git dedi.
Aa, öyle mi dedi? E aşkım, ne yapacağız şimdi?
<laughs> Sen merak etme Miray. Ben evime ekmek getireceğim. Arda'ya da çantayı alacağım. Biraz dilenmem lazım. Sen eve git.
Aa, tamam aşkım, ben eve gideyim o zaman.
Ulan zengin, bu bana yapılır mı ha?
<laughs>
Görürsün, ben senden daha zengin olacağım. Abilerim, ablalarım, lütfen bana yardımcı olun. Çocuklarım evde aç. Hepsi ekmek bekliyor benden. Lütfen yardımcı olun abilerim. Fakir kardeşim, sen misin ya? Tanıyamadım seni. Ne yapıyorsun burada? Kerem komiser, güzel abim. Ne yapayım ya? Dileniyorum. Lütfen beni kovma. Yok fakir, niye kovacağım ya? Niye dileniyorsun burada? Kerem komiser abicim, canım abicim, dileniyorum. Param kalmadı. Vallahi fakir, benim de son on liram kaldı ya. Onunla da markete gideceğim. Sen burada dilen o zaman. Hadi kolay gelsin. Eyvallah emekçi Kerem komiser, sağ olasın. Eyvallah. Dede dede, Allah rızası için bir beş on lira at ya. Lütfen ya. Dileniyorum burada. Çocuklarım evde aç dede.
Ya evladım, niye dileniyorsun ya? Gidip çalışsana. Ne oldu? Niye çocukların aç?
Dede dede, çocuklarım evde aç dede. Lütfen bir beş on lira para ver dede. Çocuklarıma ekmek alayım.
Ya evladım, benim camiye gitmem lazım ya. Para mara yok ki üstümde.
Allah razı olsun o zaman dede. Senin duan yeter. Lütfen bana dua et.
Tamam evladım, dua ederim de para mara yok. Hadi görüşürüz.
Ya yakışıklı abim, lütfen beş on lira para ver abim. Hiç param yok. Evde çocuklar aç abim. Lütfen bana yardım et abim. Ne? Sen kimsin ya, benden para istiyorsun? Ben çok ünlü bir iş adamıyım. Yok sana para falan. Defol git. Ulan zenginler, hep siz böylesiniz ya. Çok paranız var ama kimseye yardım etmiyorsunuz. Çok ayıp. Ya yürü git, şimdi ayağımın altına almayayım seni. Yürü git. Abim lütfen ne olursun bir beş on lira yok mu bari evime ekmek alayım abim. Ya defol git çalış. Allah Allah, biz çalışıyoruz da bu böyle bir zengin oluyoruz. Sen de çalış, sen de zengin ol. Fakir, ne yapıyorsun marketin önünde ya? Çekilsene, markete gireceğim. Vay zengin abi, param yok dedin. Şimdi markete gidiyorsun. Ya fakir, defol git Başımdan ya. Hadi çekil, markete gireceğim. Öyle olsun zengin abi. Senden bir daha hiçbir şey istemeyeceğim. Fakir, istesen de hiçbir şey vermem sana. Defol git hadi evine. Tamam tamam zengin abi. Ben gidiyorum ama sonra görüşeceğiz.